Merhabalar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni video ile karşınızdayım. İnşallah bugün kazanacağız. Hızlı bir şekilde videomuza geçiyoruz. Ama bazı şeyleri çıkarmamız lazım. Bunları çıkarıyoruz. Yerine neler alıyoruz arkadaşlar? Yerine bir kere abi bizim defans şu an idare eder. Bu defans tutar. Ama saldırmamız lazım. Saldırı için domuz binici ya da domuzlar. İkisi de abi tertemiz kart. Bunu alacağım. Domuzlar kaç iksiri? Domuzlar 5 iksirdi. Biraz desteği yavaşlatacak ama hiç problem olmaz. Bu desteğiyle büyük ihtimalle karşı tarafı tokatlayacağız. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Hoş geldiniz. Kupamı da inşallah arttıracağım yani. Bol şans diyelim abi. Şu an full defans kartı var elimizde. Hiç saldırı kartı yok. Defans yapacağız o yüzden. Şöyle yapalım. Şuraya da Valkür bırakacağım. Oo, Valkür'e gerek bile kalmadı. Tamam. Tamam, istediğimiz gibi oldu. Adam şu an bizden daha az iksir kullandı. O yüzden her şeyi yapabilir. Bekleyeceğiz. Basalım. Defans için 3 iksirlik bir kartımız var ve her yerde defans yapabilir. Harbi sağlam kart. Abi çok seviyorum korumaları ya. Burada mesela hasar yiyeceğiz. Hasar yemeyeceğiz demiyorum ama baksana korumalara ya. Harbi diyorum maşallah. Hasar bile yemedik lan. Ve adam ok attı. Bu kuleyi verdi abi. Savunmadı. Kendi isteğiydi bu yani. Ben bir şey yapmadım orada. Adam dedi ki ben kulemi vermek istiyorum kardeşim. Dedim ki tamam, vermek istiyorsan ver yani. Bana ne? Bana ne kanka? Sonra buradan ben dedim ki ben defans yapacağım. Sen büyük ihtimalle kaybedeceksin. Rahatta kal dedim. O da dedi ki olabilir. Buradan slasher bastım mesela. Adam dedi ki ağlarım. Dedim ağlama. İşte öyle işler arkadaşlar. Buraya bunu bastım mesela. Sonra peşine bir şey basmama gerek kalmadı. Kara Prens bastım. Üçü birden saldırsın. Okları da basacağım şimdi. Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hiç işe yaramadı iskeletler. Abi arkadan bir kraliyet domuzları da basıyorum. Hepsini basıyorum abi. Alacağım o kuleyi oğlum, alacağım. Alacağım. Defans için arkadan korumalar. İksiri toplaya toplaya gidelim. Korumaları bastıktan sonra bunu direkt en hızlı Valkür keser. En hızlı. En hızlı kesecek olan Valkür'ü koyuyoruz. Valkür bunu kessin. Valkür helalsin aslanım. Harbi diyorum helalsin. Buradan sonra daha bir şey yapamaz. Goblin kafesini koyuyorum buraya. Valkür ya sen nasıl bir kralsın? Nasıl bir kralsın abi? Bize bunu anlat. Bize bunu anlat ya. Vallahi billahi. Şu önden de Kara Prens basacağız. Dolduğu gibi. Dolduğu an.
Ama Kara Prens yerine Kraliyet domuzları basarsan var ya. Of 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 of. Ondan sonra Kara Prens basarız. İskeletler falan hikaye olur. Aynen öyle oldu bu arada. Burada da bir Valkür. Tamam, iyi oyundu diyelim. Güzel. Aldık evet. Ama adam kötü oynadı. Cidden iyi oynadığını düşünmüyorum. Güzel ya, güzel. İlk maçımızı aldık. Böyle böyle en azından 2500 kupa oluruz bu videoda yani. Maksimum kupam kaç olmuş ona da bakalım. Ben 2600'e çıkmama çok az kaldı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Mezar taşı tam bunlar boş. Bakalım. En yüksek kupam kaç olmuş? 2521. Şimdi arkadaşlar bedava bir şeyler vardı. Onları alalım. Bedava burada iki tane şey var. 3 yıldız oldu. Muhafızlar. Severim muhafızları ama kullanmayacağım şu an. İleride belki evrimini açarsam. Yani harbiden bayağı ileride. Kullanılabilir. Burada da bakalım. Kötü. Kötü. Kötü abi, hiç ağlama emojisi falan yok mu? Toksik emoji. Ay konuşmayı unuttum. Toksik emoji istiyorum ama toksik emoji yok. Dur çıkalım yeniden. Bunu da alalım. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Bu hepsi var bende. Aa, bunu bana kullan diyor. Diyor ki kardeş diyor oğlum sen hayırdır diyor. Efsane bir kartım yok be. Efsane bir kartım olsa var ya. Efsane bir kartı açmak için ne yapmam gerekiyor onu da bilmiyorum. Neyse durun. Şimdi defansa odaklanmamız lazım. Ha, defans yaparız, zor değil. Pekka geliyor. Pekka'nın defansı kolay. Ama önüne bir şey atmadan bırakır mı onu? Tabii ki de bırakmaz. Buradan saldıracağız. Burada da bize Pekka'yı tutacak bir şey lazım ki tokatlamasınlar bizi. Of. Pekka kuleyi aldı bu arada ya. Oğlum yalandan oklar attık bir de. Oğlum hiç işime yaramıyor ki oklar. Kuleyi aldı abi, aldı. Diğeri de diğer kuleyi aldı. Oğlum buna çok pis verdik maçı. Çok pis verdik maçı. Dur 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 dur. Buradan dönmemiz lazım artık. Çok zor. Çok zor. 2 dakikada bir sol kulesini almamız lazım. Bir de kendi kulemizi korumamız lazım aynı anda. Oğlum var ya. Bunu harbi maçı kendi ellerimizle verdik ya. Neyse yapacak bir şey yok. Adam harbi çok şanslı başladı maça. Ha, benim hatam ama adam cidden şanslı başladı. Baksana oğlum ya. Şeyi bastığı yere bakar mısın ya? Üf, abi böyle oynayanlara var ya zıt oluyorum ya. Nasıl oynadığına bak, biraz erkek gibi oyna. Tamam alacaksın. Erkek gibi oynayarak al lan bari. Neyse dur. Topluya topluya geliyorum oğlum, bekle.
Buna da defans yaparsın artık. Vur kralını vur oğlum oraya kralını. Yavru ejder hadi sendeyiz. Lan oğlum! Büyücüyü nasıl görmezsin oğlum? Kör müsün ya? Kör abi, bildiğin kör ya. Bunun başka bir açıklaması yok yani. Tamam, atacağı şeye karşı. Oklar basacağız buraya. Bunu bununla savunur muyuz? Savunuruz oğlum. Şu an basit savunması bu. Yani 2x'te savunmamız basit. Ondan sonra zorlaşıyor. Pardon, 2x'ten önce zor. Tamam, bu her türlü aldı maçı. Yani neyse, hiç yorum yapmıyorum. Çünkü bu adilik yani. Buna yorum yapamam ben. Sinirliyim zaten. Bir de cidden yani adi bir gameplay ile aldığı için adam. Hayır, dalga geçiyorum, dalga geçiyorum. Geç dalga geç. Geç. Adisin oğlum. Hiç yorum yapmıyorum yani. Bir adi bir oynanıştı cidden. Normal bir insan gibi oynamadı. Şimdi girelim yeniden. Bunu da aldık. Hiçbir şey vermeyecek her zamanki gibi. Alıştık artık kanka. Sıkıntı yok, alıştık. Bunu yükselt. Oğlum şuraya da geliyorum. Hiçbir şey yok yani. Yalandan bunları gösteriyor bana. Harbi sinir oluyorum o zaman. Ha, destem de kullanmıyorum abi bunları. Kullanmayacağım. Kullanmıyorum yani. Kraliyet devi alınca bir şey olmayacak çünkü. Alabilirim ama olmayacak bir şey biliyorum. Hadi şunu yükseltelim bir tane. Hadi lan. Güzel bir kullanabileceğim bir şey buldum şu an. Bir de kraliyet devi alırsak desteğe. Neyi çıkarıp kraliyet devi alabiliriz? Saldırı kartlarından birini. Bunu çıkaracağız. Aslında Kara Prens çok boş ya. O kadar, evet şu an çok boşsun kanka, çık. Bizim istediğimiz kraliyet devi şu an. Kral dur. Şey, ona bakacağım. Kraliyet devini alalım. PK ile kraliyet devi aynı anda gitmez. Tokatlar adam bizi. Kraliyet devini görmüyorum. Kör oldum zaten. Ha, burada. Kraliyet devini kullan. Bir de ekstra olarak korumalar kullanamam ama bunu kullanayım abi. Saldırı kartı. Başka türlü saldıramıyorum çünkü adam her türlü tokatlıyor. İki tane saldırı kartımız var. Defans olarak şöyle 4 tane. Tamam. Tamam. Bunu alalım. Kulübü olarak Goblin kulübesi almayı düşünüyorum.
Bu kulübeyi çıkaracağım. Bu kulübenin ben içinden geçerim biraz daha böyle devam ederse çünkü. Nerede bizim Goblin kulübesi? Vallahi özledim yani bak ha. Kullan abi, Goblin kulübesi kullan. Bundan iyidir en azından. Çıkıyorlar, defans yapıyorlar, bir işe yarıyorlar. Bu çıkıyor, ölüyor abi. Bitti tamam yani. Ben seni niye kullanayım böyle bir kartı ya? Gereksizlik abidesisin zaten. Ben Goblin kulübemi basar, yatarım aşağı abi ya. Korumalara bas abi. Pekka'yı nasıl indirdi abi? Sen o kadar güçlü bir kart değilsin abi. Bir sakin ol. Sakin ol yani. Bu kadar güçlü bir kart değilsin. Abi. Allah'ım ya Rabbim. Hep anti mi geliyor ya? Anti geliyor ya dakika başı. Yavru ejderha hadi. Hadi hızlı indir oğlum hadi. Abi adamın oynadıklarına şimdi bir şey diyeceğim ama neyse. Neyse. O kuleyi daha vurdurtmayacağım oğlum. O kule bitti. İlk başta vurursun anca o kadar yani. O kadardı. Ben de cidden adice oynayacağım abi. Yok hiç umurumda değil adamların oynaması. Şu an defansa odaklanalım biraz. Oklar bas. Abi bak gene yedim hasarı bak. Aptallık bu abi. Bu benim suçum. Buna hiçbir şey demiyorum. Adamın yerinde olsam ben de beni tokatlarım orada yani. Korumaları hiç de basmam işe yaramıyor ki şu an. Hiçbir şey işe yaramıyor abi işte. Böyle bir durum var ya. Bu durumu yaşamak ya çok sinir ediyor beni ya. Hadi. Ha, ona her türlü tokatladınız. Helalsiniz zaten. Pekka bir tane vursam var ya. Lan ya. İskeletleri at, iskeletleri at. At oğlum at. At. At, benden daha fazla hasar yedin oğlum. Ben seni alacağım. Alacağım abi, hiç sıkıntı yok. Heh, geri zekalı bir de direkt şeyini indirtti. Tamam. Aptallığa çare yok. Bunlar soldan gitsin. Bizim buna defans yapmamıza gerek var mı? Yok etki. Defansa bile gerek yok yani. Burada okları direkt erkenden basıyorum. Bu sefer hasar yemem. Öyle bir lüksüm yok. 2x'e geldiği gibi basıyorum kraliyet devini. Şu an korumalar bunu çok rahat savunur. Arkadan Pekka. Şimdi bunu savunacak herhangi bir şekilde. Deneyecek en azından. Başarısız oldu. Kraliyet deviyle soldan çıksaydım keşke. Buna pişman oldum. Çünkü o kuleyi her türlü alacağım zaten. Bari diğer kısmı alırdık. Evet ve kraliyet deviyle. Biliyorum abi, biliyorum. Ben seni daha nasıl tokatlayacağım bir dur izle. Neyse o kuleyi saldım. Buradan saldırı yapacağım çünkü. İstediğini atsın buradan abi, o yiyecek. Ne yaparsa yapsın yani. Onu engelleyemez ki. Engel lan. Korumalar bas. Korumalar bas. Korumalar bas. Kale yedi mi? Kale yemedi.
Pekka. Ulan al onu, al al. Al, hiç sıkıntı yok. Uzat maçı oğlum. Sabaha kadar uzat maçı. Sabaha kadar uzat maçı. Abi yok, ben buna cidden çok sinir oldum. Tamam kötü oynuyor olabilirim. Ama o kadar sinir bir insan olamaz yani. Sıkıntı yok oğlum, her türlü yani ya bak. Yani vereceğim eline yani, rahatta kal. Korumalara iyi oyundu da yazalım abi. Dalgamızı da geçelim yani. Zıt oldum çünkü. Evet, hak etti abi. Hak edene hak ettiğini göstereceksin bu oyunda. Bir 2500 kupa olamadık. 2500 kupa olmadan da videoyu bitirmeyeceğim yani, onu da söyleyeyim. Yani büyük ihtimalle bir 5-4 saat video izlersiniz, uzun bir video olacak. Bunu alalım abi. Buradan sen gel. Senden 4 yıldızdan bir şey çıkar gibi. Ulan be. Pekka'yı 9 seviye yapmamıza ilk defa bu kadar yaklaştık. Helalsiniz. Bir kere daha giriyoruz. Bu son video, son maçımız. Şimdi 2493. Güzel. Defans kartı yok. Direkt atak yapalım o zaman. Kraliyet deviyle. İlk biz çıkalım hata. Oklar hazır olsun. Orada güzel bir oklar. Tabii ki de çok öyle güzel bir şey değildi ama. Burada abi senden daha sağlam bir kartla oynayamam. Ya o iksire bundan daha sağlam bir kart atamazdım orada. Ya bunun kadar iş görecek bir... Evet, mükemmel iş gördü ya. Harbi diyorum, helal olsun sana. Sadece bir tane değdirdi yani kuleye. Biz de öyle yaptık ama biz de çok bir şey vuramadık. Oo, kraliyet deva attı kral ya. O da aynı desteği oynuyor herhalde. Yok yani saldırı kartı olarak. Tamam abi, burada hasar yer diye planlıyorum. Hiç yememe ihtimali de var ama güzel defans yaptı. Hiç yemedi. Helal olsun abi adama. Ben böyle güzel defans yapana bir şey demem. Bu adam oynuyor bak. Diğerleri gibi köprü spam da yapmıyor yani. Harbiden oynuyor. Lan köprü spam yapabilirler yani. Çok yüksek kupada da değilim. Neyse. O yüzden yani bu adama lafım yok. Bu adam benden güzel oynuyor yani. Belli, gameplay'inden belli. Ana kuleyi açtıracağım adama. Vurur bu büyük ihtimalle. Ana kule falan çok da takmaz çünkü bu kupada kimse takmıyor. Bak heh. Ana kuleyi atar diye düşündüm. Aa, ana kule açmadı. Takıyor demek ki. Oğlum lan çok zekice. Ben açar mıydım? Ben açmazdım bu arada. Ben o kulübeye hiç vurmuyorum bile. Ne kadar çıkarsa çıksın. Çok da bir iş görmüyor çünkü onlar. Aha, defans yapabildi mi? Tam yapamadı diyordum, yaptı gene ya. Lavuk gene yaptı yapacağını ya. Boşuna bir de oklar attırdı bana. Tamam ben işte abi en sevmediğim işi yapıyorlar ya. Neyse durun. Öndeyiz. Çok güzel sağlam öndeyiz. İki tarafta hasar verdirtmemek için elinden geleni yapıyor ama adam hasar yiyor her türlü. Çünkü ben yemesi gereken şekilde hallediyorum. Şu an defans yapacağım. Adamın da almasını bekliyorum. Valkür bas.
Slasher bas. Her şeyi basıyorum. Çünkü burada o ne kadar hızlı inerse o kadar iyidir bizim için. Bak mesela hayvan gibi hasar verdi. Ama ben onu sana yedirtecek miyim? Yiyeceksin abi. Yiyeceksin çünkü bende de aynı karttan var. Benim oynadığım kartları da biliyorsun yani. Destemiz aynı sayılır senle. Yani yiyeceğini de biliyorsundur o yüzden. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz ya oğlum. Yani ne olacak? Şimdi bunun arkasından abi en lavuk kartları atıyor ya. Böyle bir kart atma şekli yok ya. Ciddi diyorum var ya. Beni var ya kanser etti, kanser. Abi adamın attıklarına yetiştiremiyorum. Adam nasıl yetiştiriyor bunları ya? Bir de adamın kraliyet devi inmiyor abi. Bu ne oğlum, bu güç ne? Her şeyimi indirdi ya. Yok, ben bunu ekstra zamanda almam lazım abi. Çok sinir oldum. Cidden çok sinir oldum. Oo, aldı bu, tamam aldı. Abi kraliyet devi spamlayıp spamlayıp duruyor. Bir de adama güzel oynuyor, şerefli oynuyor dedik ya. Geri zekalı seni. Mal. Mal seni. Abi işte böyle bir mala nasıl yenilirim ya? Köprü spam yapıyor abi, defans kartım yok ki yapayım. Neyse abi ben bu oyunu oynamayacağım bir daha. Bir daha oynarsam var ya ben.